İleri düzeydeki yüz sarkmalarında yapılması gereken estetik olarak cerrahi bir girişimdir. Yüz germe dediğimiz bu işlemde kulak içerisinden başlayan, kulağın arkasına doğru dönen bir kesiyle yüzün deri tabakası kaldırılmakta ve altındaki derin dokular sıkılaştırılarak deriyi gerdirerek eski pozisyonuna, yani gençlikteki pozisyonuna getirilmektedir. Buradaki hedefimiz yüzü aşırı bir derecede gergin hale getirmek değildir. Hastanın yüz ifadesini bozmamak gerekir. Bunu yaparken de dokuları olması gerektiği yere iade etmek gerekir. Yani dokuyu aşırı bir şekilde gerdirip gergin bir yüz elde etmek hedefimiz değildir. Kesinlikle bundan kaçınmak gerekir.